Oy! Dünyanın en güzel golü olabilir bu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Online maçtayız. Askatto'ylayız. Challenge yok, bir misafir yok. Normal standart online maçımızı açacağız. Fakat güzel bir rakip gelirse hocam. Bakalım rakibimize güncelleniyor. 1323 Ankara Gücü. Aga ben de Ankara'dayım. Keşke Ankara Gücü formamı değiştirmeseydim. Ankara Gücü vs Ankara Gücü yapardık. Hocam Çeh'i oynatalım hadi. Gerrard'ı oynatalım. Bir de Maldini'yi oynatalım mı? Oynatmayacaksa niye tutuyorsun diye cümleler duyuyorum. Çünkü hep her zaman oynatmıyorum. Oynatalım. Rakibin kadrosuna bakalım. 4-3-3 Ronaldo, Torres, Messi. Torres ikon olsaydı tedirgin olmazdım. Legend olduğu için biliyorsunuz bir Legend tedirginliğim var. Burada göbekte bir De Bruyne var. Hem de orada dost olması gereken bir pozisyonda. Farklı bir tercih ama adam defans hattı çok sağlam. Real Madrid Beckham'ı da uzun zamandır görmediğim bir oyuncu. Bakalım Jan Oblak'a da geçebileceğiz mi? Gerçekten maçın sonucunu şu an çok merak ediyorum. Ayrıca arkadaşlar YouTuber'lar Ligimiz başladı. Biliyorsunuz dün kanala videolarını attım. İzleyebilirsiniz. İzleyenlere soruyorum. Sizce ligimiz nasıl? Nasıl başladı? Hoşunuza gitti mi? Ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben bu kadar heyecanlı bir lig beklemiyordum. Çok tehlikeli bir lig. Hani çok hoşuma gitti benim. Ben sizden daha meraklıyım gerçekten. Maçlar nasıl olacak? Sonuçlar nasıl bitecek bilmiyorum. Hocam hadi bakayım. Aha Maldini. Vieira. Arkadaşlar Ankara Gücü'nü görünce aklıma şey geldi. Geçen flörtün annesi videolarımı izlemeye kalkmış. Videoların hepsinde de pavyon muhabbeti var. Evet gerçekten kendimi çok kötü hissettim. Çok üzüldüm. <laughs> Utandım da ama annesi gülmüş. Yani arkadaşlar dedi hani kız da dedi işte düzgün bir video var mı, hangi videoyu izleyeyim falan. Düşünüyorum videoların hepsi kötü. Yani hepsi bel altı. Hepsinde pavyon <laughs> muhabbeti var. Hepsinde saçmalıyorum. O yüzden arkadaşlar artık daha efendi insan gibi videolar çekmeye özen göstereceğim mi? Hayır. Hayır, hayır. Bizi seven böyle sevdi hocam. Rashford bıraktı Kaka'ya. Kaka'dan Rashford'a. Rashford çapraz bacak dönüşü. Oy bak bak bak. Boş yaparak gol atmamı seviyorsun gülüm, farkındayım. Bir like at bakayım. At like'ı. Bekliyorum. Attın mı? Tamam hadi başlayalım. Hocam Delight uzun top gelmek istiyor. Evet hissettim ve aldım. Hocam Luke Shaw. Uzun zamandır görmediğim bir sol bek. Beckham'dan önce Rashford alır mı? Alamadık. Hector Bellerin. Şuraya atar herhalde. Aynen öyle. Tamam. Hocam bir şey yok be. Sürttük be. Sen Ankaralısın ya. Bu kadar hızlı yıkılmaman lazım. Lütfen sen Ankara bebesisin ya. Hayret arkadaşlar. Hani Ankara'da bebe diyor ya erkekler. Kızlar da diyor. Merhaba diyorum. Kız diyor ki la bebe. Yani yakışmıyor arkadaşlar. Lütfen ya. Kendinize gelin. Siz birer prensessiniz ya. Ben biraz prensesmişim gibi hissediyorum. Hocam Kaka, Luke Shaw. Olmadı Mount. Oo, Mount nereden çıktı hocam?
Aha ver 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 ver. Güzel pas, tebrik ederim. Keşke girseydi. Keşke girseydi, mutlu olurdum. Yalana. Size mutlu olduğumu gösterirdim yalandan böyle. Siz o ne kadar da fair play seven biri falan derdiniz. Ben içimden küfür ederdim.
Vay yavşak.
Öyle de bir kahpeyim ben. Bak gene argo konuştuk bak. Neyse neyse. Düzeleceğiz inşallah be. Ama şu pası görüyorsun. Ya yemin ederim pavyon kapatsam bu kadar hoşuma gitmez ya. Ya şu gole bak ya. Lan ama olması lazım. Şu pozisyon var ya, gole gitse TikTok'a da atardım. Hocam bu arada TikTok demişken 200 bin olduk TikTok'ta. Farkında mısınız? Her gece 12'den sonra battaniye yayını var arkadaşlar. TikTok'ta haberiniz olsun. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim. Yalan yalan. Ama öyle bir yayın bulursanız arkadaşlar beni de etiketlemeyi unutmayın. Lütfen bana atın DM'den. Abi bak burada şöyle bir yayın varmış diye bakarız. Neyse konumuz bu değil hocam. Ayrıyeten benim kız takipçilerim de çok fazlaymış arkadaşlar. Kızlar demişken. Yani böyle gizli gizli izleyen kızlar falan seziyorum. Hani bana söylüyorlar arada, çok şaşırıyorum. Gerçek hayatımdan tanıdığım kızlar da benim videolarımı izliyor. Garip. Hocam Vieira, Rashford'a. Rashford'dan Kaka'ya. Kaka Rummenigge'ye olmadı Luke Shaw. Hocam alırız. Rashford Kaka kaçtı. Kaka yukarı. Kaka. Alırım. Bak. Çok ters hareket yaptı. Kesin alırım. %90 bende o top. Ulan %10'u başardık ya la. Hocam burada da mı alamam? Ya ben hiç hakim olmayayım topa. Ben oynamayayım. Peki Konami. Ben oynamayayım.
Ağlama lan.
Olur. Harbi ben oynamıyorum şu an. Hocam ben de oynayacağım. Ben küserim ha. Vallahi küserim. Ahlaksızın lüzumu yok. Hocam bak kontra geldi. Ya bak şu kontra atakları yaparım. Yaparım. Yemin ederim yaparım. Çok da güzel yaparım. Şu kontraları gerçekten güzel yapıyorum be. Maşallah bana. Tebrik ederim kendimi. Buradan kendimi öpüyorum hocam. Tamam. Konumuz bu değil. Hocam ilk yarı 2-0. 5+3. Temiz. Karşımızda iyi oynayan bir Ankara Gücü. 4 şutu var, 3'ü kaleye bulmuş. Golü yok. Bizim kalecimizin 3 kurtarışı var. Çeh gerçekten iş yapıyor. Bizim de 2 şutumuz var. İkisi kaleye bulmuş, ikisi gol olmuş. Peki niye? Arkadaşlar 5 dakika önce daha duş aldım, abdest aldım. Yani şu an hiçbir güç beni yenemez. Ve buradan da zaten Serdar abinin kanalına geçeceğim işte. Maçı için. Hazırlandım her şey için. Rahatım. Bende. İzle. Hocam Süle bıraktı Hector Bellerin'e. Alaba'dan önce bir alma şansı, bir dokunma şansımız var mı? Kanka adamlarda... Lan. Bizim Çeh var ya, sen çok tatlısın da seni yerim lan. Adamın da boyu çok uzun. Keşke boyun 1.90'ın üstünde olsaydı. Şimdi arkadaşlar merak edenler de vardır. Boyun kaç ki diye. Arkadaşlar boyun 1.84. Ama daha kısa görünüyorum. Niyeyse her gören öyle diyor. Sen kamera karşısında daha kısasın. Ayaklarım görünmediği için olabilir mi? Neyse hocam konumuz bu değil. <laughs> Hocam Kaka Rummenigge koşuyor. <laughs> Saçmaladım gene. Ver. Oyuncu değişikliği yapacağım. Hector. Ya bu ne yapıyor oğlum? Hector'dan ileri oynuyor. Verir misin?
Aha, aha, aha. Tamam sakinim. Sakinim. Hocam Maldini. Hayır. Şut kurtarmış mı oldun sen şimdi? Yalandan. Tamam inandım tamam. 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 Evren No 1'sin, dünyanın en iyi kalecisi sensin. İnandım şu an. Hocam Alaba. Adam bana geçit vermiyor, farkında mısınız? Ver topu. Bir o topu ver. Bir şey deneyeceğim. Geri veririm sana. Tamam teşekkür ederim. Şunu bir deneyeyim kanka. Tamam. Hani geri vereceğim sana söz. Şunu denedikten sonra. Hocam Kaka burada Rummenigge'yi gördü. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Kaldır lan. Yani kim dedi lan Remzi Kamalak kafa golü atamıyor diye. Hep plas atıyor diye. Puh. Gördün değil mi? Hocam Haaland'ı aldık. Owen'ı aldık. Kaka orada, Cruyff orada. Tamam. Şimdi bakın. Haaland'a hala alışamadım. %81 aşinalığı var. Video dışında biraz etkinlik maçında kastım arkadaşlar. Bakalım %100 olacak inşallah. 3-4 aya rahatız. Haaland'dan da soğumaya başladım acaba aşinalığını fullemeden. Hocam Mount. Oo. Kanka Çeh'e bugün çok güveniyorum. Gerçekten hani namusumu emanet edebilirim. O kadar güvenebiliyorum. Çeh adamdır. Bak Haaland'ın kaçtığını gördün değil mi? İzliyorsun. İzliyorsun. Kaçırma. Çok sinirlendim gene. Tamam gel buraya. Hocam dakika 69. Bir 31'de atıyoruz. Bir 69. Tövbe. Hocam dakikayı boş ver. Skor 4-0. Çeh erkeğim. Lan hatırlat lan. Hatırlat sana var ya ödül vereceğim. Sana 20 sözleşme basacağım. Vallahi 10 basmayacağım sana. Hocam Süle geri geliyor sektör bellerine. Verir misin bir tane bir topu Messi'cim? Hayatım. Ankara güçlü kankam biraz yıprandı. Büyük ihtimalle gece pavyondan gelmiş. Bak görüyorsun abdest de yok. Dedim çok içme diye oğlum ya. 0-6'ya gitmiş büyük ihtimalle. Parlamente gitse oyuna hiç giremezdi. Belli bu. Çok kafa yaşamamış. Neyse ben ne anlatıyorum ya. Hocam hadi bakayım. Işıl ışıl her yer. Ver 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 ver. Hocam geliyorum. Bir ara. Bir gol daha yok mu ya bu pavyondaki ablalarımıza hediye edebileceğimiz? He, gelir mi? Emektar ablalarımıza selam olsun. Olmadı. Olsun olsun şaka. Anasının nikahı. Tamam gene olmadı abla. Pardon. Benim otomatın ışığı yanıyor hacı. Böyle zil çalıyormuş gibi ama çalmıyor. Böyle fake atıyor. Ben de heyecanlanıyorum kim geldi falan diye. Hani gel kanka pavyona gidelim falan derler diye. Gene umutsuzum. Hocam Owen ama sen böyle kayarsan ben kayarsam kim sürecek o topu hayatım? Hocam Vieira Cruyff'u gördü. Cruyff şöyle Beckham'ı gördü. Beckham yukarı. Yukarı. Oy! Dünyanın en güzel golü olabilir bu. Anasının nikahı ya bu girseydi. Ya abi bu girseydi hiçbiri girmeseydi. Çalımı gördün mü? Abi ya bu girseydi ya. Bu ya Allah.
Yemin ederim dünyanın en güzel golü olabilirdi ya. Çok sinirlendim. Al. Bak olmuyor. Vermiyor tadı. Çok mutsuzum şu an ya. Hocam Maldini indiriyoruz. Bir gol daha yazıyoruz. Bu hikayeyi kapatıyoruz. Hocam Vieira Beckham'a. Beckham anasının nikahı. Çık lan De Bruyne. Çık hayatımdan çık. Attırmam. Attırırsam adam değilim ha. Gördün mü? Bizim adamlığımızı da kimse sorgulayamaz. Ama o Beckham'ın pozisyonu girmeliydi. Abi o nasıl bir bacak arası çalım. Çok da güzel gitti. Abi ya çok üzgünüm. Çok mutsuzum şu an. Hani o çalım binde bir olur denk gelir. Hep deneriz de. Çok ince geldi. Çok. Ben şimdi gör bir hafta bunun üzüntüsüyle yaşarım. Böyle güzel muhteşem kaçan pozisyonlar var ya, rüyalarıma giriyor. Öyle böyle değil yani. Hani oturuyorum geceleri düşünüyorum. Lan o girseydi. Başlığı şöyle yapardım. Şöyle mutlu olurdum. Şu an 4-0 yendim, umurumda değil yani. Şu an 31-0 yenilmiş gibi hissediyorum. O kadar mutsuzum. İstatistikler ortada hocam. Maç ortada. Yaptığımız ortada. Yapamadığımız ortada. Yendiğim maçtan sonra da mutlu olan tek YouTuber olabilirim. Evet gerçekten elimize kolumuza sağlık. Buradan Ankara'ya ben Ankara'dayım zaten işte. Buradan buraya selamlar. Hocam Fatih'cim eline koluna sağlık. Sana bundan sonraki pavyon hayatında başarılar diliyorum. Seni seviyorum. Allah'a emanet ol. Gençler dereceye de bakalım, sonra küfür etmeyin. Zaten moralim bozuk. <laughs> Bak bir sayı düşün. Bir saniyede moralimi nasıl değiştirebiliyor. Bak gördün mü? <laughs> Tamam. Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.